Mutfağımdan herkese merhaba. Görmüş olduğunuz nefis ve şık görünümüyle ıslak mı ıslak tiramisu tart oldukça kolay ve oldukça lezzetli. Benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Tartımızın öncelikle kekini yapmaya başlayalım. Bunun için kabımıza 2 adet yumurta alalım. Daha sonra 1 çay bardağı toz şeker ilave edip mikser yardımıyla iyice karışana kadar çırpalım. İyice çırptık. Şimdi bu karışımın üstüne 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve 1 çay bardağı süt ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı kakao, 1 adet kabartma tozu ve 1 adet vanilya ekliyorum. Daha sonra 2 çay bardağı un ekliyorum. Hamurumuzu çırpma haline getiriyorum. Şimdi mikser yardımıyla tüm malzemelerimi çırpacağım. Arkadaşlar bu arada kek harcımızın kıvamını şöyle bir de göstermek istiyorum. Şöyle bir tart kalıbım var. Ben tereyağla yağladım. Kekimiz piştikten sonra rahatça çıkabilsin diye. Kek harcımı kalıba boşaltıyorum. Daha sonra arkadaşlar kek harcımız biraz katı olduğu için kaşık yardımıyla kalıbıma dağıtacağım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 15 dakika pişireceğiz.
Kekimi kaşık yardımıyla düzelttim. Daha sonra şöyle sağa sola yatırarak kek hamurumuzun her yere eşit yayılması için. Kekimiz fırında pişerken tiramisu tartımızın muhallebisini yapacağım. Bunun için 2,5 su bardağı süt uygun bir tencereye alıyorum. 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı şeker ilave edip iyice karıştırıp ocağa alacağım. Muhallebimiz koyulaşana kadar pişirelim. Muhallebimiz iyice kıvamını aldı. Ocağın altını kapatıyoruz ve daha sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya alarak çırpalım. Ardından soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Bu arada kekimiz pişti. Çok güzel bir şekilde kızardı ve kabardı. Şimdi bir tabak yardımıyla kekimizi ters çevirip soğumasını bekleyelim arkadaşlar. Muhallebimiz iyice soğudu. Soğuduktan sonra bir paket krem şanti ekleyip iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra 1 saat dolapta bekletiyoruz. Bu arada kekimizi ıslatmak için sosunu hazırlayalım. Bunun için 1 çay bardağından 2 parmak eksik ılık su, 1 tatlı kaşığı granül kahve ekleyip iyice karıştıralım. Eğer elinizde granül kahve yoksa üçü bir arada Nescafe'de kullanabilirsiniz. Hazırladığımız sosumuzla kekimizin her yerini ıslatalım.
İyice dinlenip soğuyan muhallebimizi şimdi tekrar bir çırpacağım. Daha sonra torbaya dolduracağım. Sıkma torbanız yoksa eğer buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Kahve sosuyla ıslattığımız kekin içerisine sık sık büyük büyük olacak şekilde sıkalım. Bu şekilde sıkarsanız kremanız neredeyse hiç artmıyor. Ben sonradan üzerlerine tekrar dolandım ve artan kremayı o şekilde bitirdim. Eğer bu şekilde sıkmak istemeseniz kremayı tamamen kekin üzerine boşaltıp düzeltme yapabilirsiniz. Eğer o şekilde yapacak olursanız da buzdolabında 1 saat dinlendirmenize gerek olmayacak. Tiramisu tartımızı servis ederken üzerine bolca kakao serpelim. Ve bu şekilde servis edelim. Şimdi dilimleyip size son halini göstereceğim. Pastanın son hali böyle. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.